Hey, ne oluyor bakayım burada? Ne yapıyorsunuz siz? Ömer, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz burada dedim size? Ne yapıyorsunuz? Em Ömer, havaya mı uçuyorsun? E niye oğlum ya? Emre abisi, tavana mı elleteceksin Ömer'e? Hadi şu takla şovunuzu yapın bakalım. Nasıl takla atıyordunuz? Şöyle bir ellerinizin üstünde yürüyün de bir görelim.
Atla.
Haydi. Hadi bakalım. Hanginiz yürüyecek? Of Ömer. Ömer çok fena takla attın ama.
Dur takla atma gel.
Dur. Şimdi Emre abin de ellerinin üstünde yürüsün bakalım.
Koy ellerini yere. Koy. Zıpla.
Koy bakalım. İşte böyle ellerinle kaldır oğlum havaya.
Koy ellerini yere gel.
Kalk. <laughs> Ömer ya. Emre abisi sen bence buna bir göstermen lazım.
<laughs>
Bir göster. Ömer'e nasıl yürümesi gerekiyorsa bir göster. Az çık oğlum çık. Çık bakalım.
Ben takla atacağım burada.
Bak şimdi Emre abin nasıl yapacak ama.
Bak şimdi bak.
Hadi Emre. Ömer durmadan takla atıyor.
Bak beni izle.
Takla attım.
Beni izle beni.
Emre bu tarafa doğru gel ama.
Oraya doğru mu geleyim?
Evet. Lambaya çarpar mı ayakların?
Baba, şaş,
Orada o zaman şöyle yapacağım.
Baba,
Nasıl geleceksin?
Ömer bak şimdi Ömer. Ömer.
tamam.
Ömer.
Ömer. Hadi bakalım Emre, seni bekliyoruz merakla.
Ömer.
Hadi bakalım. Of Emre. Emre. Yavaş. <laughs> Sen nasıl yürüyeceksin? Sen öyle yürüyemezsin. Sen daha küçücüksün oğlum ama. <laughs> Ay, kafanı yere çevir ama öyle <laughs> olmuyor ki. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Bak Emre abin şimdi bir kere daha göstersin. Emre abin bir kere daha gö- Of Emre, Emre. <laughs> Emre kapıya ayakların çarpacak. Ayakların çarpıyor ama.
Gel. Düz durmaya çalışıyorum ben.
Of. <laughs> Şimşek McQueen gibi geçiyorsun oğlum sen de ya.
Ya ısınmış olsam şunu daha iyilerini yaparım da.
Ya tabii tabii. <laughs>
Isınmış ortamda.
Ama bence yine de gayet iyisin yani Emre. Dur. Ömer dikkatini dağıtıyor insanın. Ömer hadi Em- Emre abin gibi hadi birlikte yapın. Ömer. Of Emre. <laughs> İyi gidiyorsun. Tebrikler.
Ya geniş alan olunca işte.
Artık yapacak bir şey yok.
Gel gel. Ne diyor? O mavi ışığa takıldı şu an.